Efendim sırada Hadise'nin ablası var. Yine gündeme düştü Hülya Açıkgöz olay açıklama yaptı. Konuşursam Türkiye'ye adım atamazlar dedi. Geçmişte Hadise'nin menajerliğini yapıyordu ablası Hülya Açıkgöz. Geçen sene iki kardeşin araları bozuldu. Neler olmuştu? Hadise konserlerinde, kliplerine kadar sahne arkasında birlikte çalıştığı ablası Hülya Açıkgöz'ü üzerinden haksız kazanç elde etmekle suçlamıştı. Ablası da iddiaları yalanlamıştı. Sonrasında Hülya Açıkgöz'ün 30 bin dolara satın aldığı hadise.com internet sitesini Hadise geri almak istemişti. İki kardeş arasında bir de domain savaşı başlamıştı. Hadise dava açtı ama Hadise Türkiye'de marka tescili bulunmasına rağmen davayı kaybetmişti. Sonrasında anneleri çocukları yüzünden bunalıma girmişti. Evlatlarım yüzünden bunalıma girdi ve evlatlarım yüzümü güldürmedi yazan bir mektup bıraktı. İntihar girişiminde bulundu. Tabii acı olaylar bir aile içinde yaşanan hoş olmuyor. Hani kol kırılır yen için, kol kırılır yen içinde kalır değil mi? Öyle bir şeydi Ali abi.
Evet.
Öyle bir söz var ki burada bu ailede söz konusu olmadı.
Evet, evet.
Bu sıkıntılı süreçte Hülya Açıkgöz'e dediler ki kendinizi neden açık, net ifade etmiyorsunuz? Sanki bir abla kardeşini kullanmış, dolandırılmış imajı çizildi. Bunun üzerine Hülya Açıkgöz dedi ki ben doğruları konuşursam ekmek paralarından olurlar. Türkiye'ye adım atamazlar. Milyonları olanlar göstersinler ve ne kadar vergi ödemişler bir acaba bakalım diyor. Vergiden bile çalan herkesten çalmayı da bilir. Neyse diyor, kitap yazabilirim demiş. Yani Hadise şu anda bir ses çıkarmadı bildiğim kadarıyla. Hülya Açıkgöz ablası araları da çok düzelecek gibi durmuyor. Tabii olan anne oluyor. Anne şu evlatlar arasında en çok üzülen kişi oluyor Ali abi.
Bu haberin devamı var.
Evet, durum bu.
Hülya Açıkgöz R'yi bulup geri vitesine taktı.
Evet.
Bir açıklama daha yaptı.
Bakalım. Onu kaçırmışım Ali abi.
Onu attım. Onu attım. Şeyde var.
Bakalım onu da Ali abiciğim. Yani hadiseden herhangi bir ses bildiğim kadarıyla yok.
Yani hadiseden yok ama ablası bu açıklamayı yanlış anlaşıldığını, şeyle bir alakası olmadığını, kız kardeşine karşı bu açıklamayı yapmadığını, hedefinin başkaları olduğunu söyledi. Ben onu gündeme attım. Bulmaya çalışıyorum.
Ben de.
Evet.
Evet, Hülya Açıkgöz bu sözlerinin Hadise vergi mi kaçırıyor diye sosyal medyada yer bulmasının ardından yeni bir açıklama yaptı. Aydın bir daha getir. İlk yardımımız Aydın buldu. Bir kez daha yazıyı koyarsa ekrandan okuyabilirim Aydın. Evet, tarafıma sorulmuş bir soruya verdiğim yanıtın ailevi ilişkilerimize çekilmesinden dolayı duyduğum rahatsızlık diyor Hülya Açıkgöz. Yani hadiseye çekildi ama ben genel anlamda konuştum diyor. Ama niye durup dururken böyle bir şey söyledi?
Valla şimdi şu Hülya Açıkgöz'e bakayım Instagram'dan.
Yani soru neydi?
Hülya Açıkgöz diye biri var mı?
Twitter'da var.
Açıkgöz.
Ben hem Türkiye'de hem de Belçika'da Evet, ben hem Türkiye'de...
Abi kalsın ekranda okusun bunu.
Aydın niye kaldırıyorsun? Dursun ki okuyayım Aydın. Bir gösterip kaçırıyorsun Aydın. Ben de var demek istiyorsun. Ben hem Türkiye'de hem de Belçika'da sahibi olduğum şirketler bünyesinde çeşitli alanlarda profesyonel dedin ve gel, tekrar gönderdim. Peki Aydın, anladım ben seni.
Ya duramıyor mu burada?
Profesyonel olarak hizmet veren, işletmecilik ve organizasyonlar yapan bir birey olarak var oldum ve
<laughs> Aydın, Aydın, Aydın.
Aydın, Aydın sen var ya, Aydın havası yapıyorsun.
Durmuyor diyorsun kaydı.
<laughs> Durmuyor. <laughs> Peki.
O zaman ben görüntüyü çekeyim hemen. Ben okuyayım oradan.
Tamam, şuradan bakıyorum.
Evet. Sen ekrana getir.
WhatsApp.
WhatsApp'tan at o zaman. Tamam.
Hadi at okuyalım.
WhatsApp'tan at.
<laughs> Hay Ali. Ali abi ya.
Ya sonuç itibariyle
Yani ben diyor genelde
yani bu açıklamanın, önceki açıklamanın
evet.
kime gideceğini bile bile bunu söylemesi yani daha sonra da anladığım kadarıyla görüntülerini yok kız kardeşim aile üyelerim için değil başkaları için, başkalarından sana ne?
Oraya çekileceği belliydi.
Ne ilgilendirir?
Şöyle demiş. Ben hem Türkiye'de hem de Belçika'da sahibi olduğum şirketler bünyesinde çeşitli alanlarda profesyonel olarak hizmet veren, işletmecilik ve organizasyonlar yapan bir birey olarak var oldum ve tüm profesyonel hayatımın hadise üzerinden yorumlanmasını çok anlamsız buluyorum. Yazmış olduğum yazının hadiseyle hiçbir bağlantısının olmadığının bilinmesini istiyorum diyor. Yani ben genel anlamda şirketler, sanatçılar vesaire onlardan bahsediyorum.
İnşallah samimi bir açıklamasıdır o. Ama ilk açıklamaya baktığın zaman yani aralarındaki kavga, aleni kavga,
Evet.
bilindiği için oraya yorumlanması çok doğal.
Objektif bir şey. Evet.
Ama ben prensip olarak genelde abla, kardeş, baba, oğul, ana kız arasındaki tartışmalara mesafeliyim, hep uzak durmaya çalışıyorum.
Evet.
Çünkü eninde sonunda aileler kan bağı barışınca herkes açığa çıkıyor ama sonuçta
Et tırnaktan ayrılmıyor. Yani ne yaparlarsa yapsınlar onlar kardeş bir aile dediğim gibi.
evet, yani bundan sonra da Hülya Açıkgöz madem böylesine profesyonel bir iş kadını artık hadise üzerinden polemiklere konu olmayacak açıklamalar yapmaması gerekiyor. Ve yani çok net bir şekilde hiçbir domaine insanlar 50 bin dolar vermez.
Evet.
Menajerliğini yaptığı zaman hadise.com'u aldı. Ama daha sonra menajerliği ayrıldığı zaman devretmedi.
30 bin dolar.
Ben etik olarak devretmesi gerektiğini düşünüyorum. 50 bin lira verdiğini de düşünmüyorum. Eğer 50 bin lira vermişse bu yasal bir ödemedir. Onu belgelesin hadiseye. Ben 50 bin dolar verdim buna. İşte faturası, parayı öde vereyim sana diyebilmeli.
Evet.